İkinci takımın modelini çağırıyorum. Ferit ve Can'ın modeli geliyor. Gözde.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik.
80'ler.
Ayna kapansın. Gözde kendine baksın. Nasıl buldun kendini?
Ya galiba makyaj yapmayı bilmiyor gibi geldi bana <laughs> bugünden sonra. Bu burnumun üstündeki highlighter ne olmuş, kaşlarımı boyamamış. Saçımı da aslında daha iyi bekliyordum. Yani orada yapılırken arkadaki bu dağılmalar.
Aynen taşlarını.
Bilmiyorum, belki de...
Öyle bıraktık zaten, toplamadık ki. Dağınık kendi normal haliyle bıraktık.
Sadece bağlamış bırakmış.
Oradaki işin püf noktası.
Ha, bunu böyle bıraktım, bilerek yaptım.
Evet.
Aslında şeylerim güzel.
Bir dönebilir misin?
Göz kapaklarımı beğendim.
Ben yarışma esnasında görmediğim için tabii yakına gelmediğimden Ferit senin aksesuar kullanmayı unuttuğunu sanmıştım. Ufak bir aksesuar tercih etmişsin.
Evet. Evet. Her şey. Bir de tek tek kesip yaptım yani.
Tamam.
Yani oluşturdum, evet.
Oluşturdun.
Gözde Hanım.
Saçını ve yüzünü orta plana çıkardım. Bahar çiçekleri de arada kullan.
Anladım. Yok, önde sıkıntı yok. Ben zaten bu modeli beğeniyorum. Geldiğimde de bu tarz bir model vardı zaten stüdyoya. Ama evet, teşekkür ederim.
Sana yakışıyor da.
Arkasında birazcık yani
Hayır, arkası da dağınık. Bahar ya, hani böyle dağınık böyle benimki gibi falan.
ben evde depresyondayken pijama giyip böyle o zaman yapıyorum böyle saçımı.
Hani böyle kalıp gibi tokalar takmadım. Yani değiştirebilirsin de, böyle de yaparsın.
Bir dizi olduğunda falan.
Oynayabilirsin. Özgür bir saç yani. Bahar gibi. Yani özgür. İstersen şöyle yap, değiştir. Kalıp yapmadım oraya yani. Kalıp da yapabilirdim.
Can, sen bahar deyince renk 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 bir makyaj
Böyle basardım.
Evet, evet, evet.
yapmayı tercih ettin ama Gözde bundan pek memnun değil. Sen yaptığın işten memnun musun?
Kesinlikle memnunum. Gerçekten çok güzel oldu.
Bence Can sen sulu boya çalışması yapmışsın orada.
Şöyle bir göz kapakları, gözünü kapatabilir misin?
İlkokulda çocuklar yapar ya.
Aslında göz
Aynı öyle olmuş.
Aynen öyle.
Bir gözünü kapatabilir
Ya
Ve Can
misin?
bir şey söyleyeceğim.
Bey.
Ben makyajdan çok fazla anlamıyorum da sağ tarafla sol tarafın gölgelendirmesi bile farklı. Siz görmüyor musunuz arkadaşlar?
Can Bey, kaç yıldır yapıyorsunuz bu mesleği? Çok merak ediyorum.
30.
30?
30 yıldır yapıyorsunuz.
30 yıldır, evet.
Mesleği zirvede bırakın siz.
Kirpiğe kiprik diyorsunuz ve en iyi makyaj yaptığınızı söylüyorsunuz.
30 yıldır yapıyorum.
Ama yaptığınız makyaja bakın ya. Bence siz utanmalısınız ya. Bu nasıl bir makyaj ya?
Hadi canım Cani, Cani utanayım mı? Cani utanayım
Gerçekten
Bence doğru söylüyor.
mı?
Ben de
yerin dibine
Bravo.
bilmediğim halde doğru söylüyor.
girmelisiniz.
Bence doğru.
Böyle bir makyaj yapan
Bravo.
Şu paleti al.
bir make-up artist
Bence doğru söylüyor. Ben de bilmediğim halde doğru söylüyor. Bence doğru. Böyle.
Bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye. Siz de benim yaptığım makyajı beğenin ve kimsenin etkisi altında kalmayın.
Hayır, ben kimse şu
Ben
bence bu
highlighter ne?
Kendi beğenmiyor zaten.
makyajın beğenilecek hiçbir tarafı yok.
Bakar mısın şu highlighter'ına? Yani
bu highlighter'ı bilerek yaptım.
Burnuna bakar mısın? Burun bembeyaz.
ya saçmalamayın. Bu nasıl bilerek yapılabilecek bir
O burun
Hatta kamera yakınlaşabilir mi gözlere?
şeydir?
Küçücük burun kocaman ol.
Bir saniye kamera beni, bir saniye,
Evet, çok komik duruyor yani.
Lütfen sabit durun.
bir saniye.
Kapatabilir misin gözlerini?
Sabit durun. Gözlerinizi de kapatın.
İlla ben highlighter'ı
Ben highlighter'a şu an bir şey söylemedim. Göz makyajına söyledim.
ne söyle anladınız ne buradan?
Ve sulu boya çalışması bu.
senin anlatmak istediğin ne burada?
Bence sizi tetikliyor oradaki patronunuz.
Bu sulu boya çalışması.
Bence susun, olur mu?
Bence saçma sapan siz...
Ben ilkokul yıllarıma geri döndüm. Senin anlatmak istediğin çalışma eğer sulu boya çalışmasıysa biz bunu anladık. Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Bence seyircilerimiz bu makyajın ne kadar kaliteli olduğunu görüyor. Sizin de ne kadar kalitesiz olduğunuzu görüyor.
Bence siz bu işi bırakın. Gerçekten bu işi yapmayın siz.
Bak işte.
Okey, bitti. Let's go.
Bu işi yapmayın siz.
Ben ilkokul yıllarıma geri döndüm. Senin anlatmak istediğin çalışma eğer sulu boya çalışmasıysa biz bunu anladık. Teşekkür ederim.
Her şeyi bırak bak, her şeyi bırak. Şimdi benim göz şeklime. Göz var nizam. Baksana benim bir suratıma. Şu göz şekline bu çekiş olmuş mu?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kapağı falan geç yani. Rengarenki geç. Şu burnuma ya kontür yap bir şey. Bu ne bu üstündeki highlighter?
Burnunda bir sanat var ama göremiyorsun.
Yüzümdeki sivilceleri kapatamamışsın.
Bak.
Sen nasıl bir make-up artistisin?
Bak. Aynaya baktığın zaman hissetmen gerekiyor. Hissin bitmiş.
Ya sana baka baka artık hissizleştim ya.
Okey.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.